Küçülmeler, daralmalar tabii ki de olabilir. Şu anda küresel bir kriz var ama biz burada işin azlığından dolayı Boğos Bey veya biraz önce Mustafa Başkanımız eminim ki şeyden konuşmadı. Küresel krizden dolayı bir daralmadan bahsetmedi. Başka sıkıntılarımız var bizim. Bizim yönetmemiz gereken, geliştirmemiz gereken üreticilerin veya ticaret yapanların başka derdi var. Bizim buna çözüm bulmamız lazım. Halkımız altını ticaret aracı olarak görebilir. Eğer gücü varsa gerekirse 10 bin dolar, 30 bin dolar, 50 bin dolar fark etmez. O devletin belirlediği parayla farkı satın alabilir. O bizi ilgilendirmez. Biz burada eğer globalde rekabetçi kalmak istiyorsak biz dünyada ne altın fiyatıyla satın alınıyorsa bizim alıp bunu satıyor olabilmemiz lazım. Ama maalesef biraz önce Boğos Bey'in de dediği gibi biz küresel krizdeki rekabetçiliği de değil, biz sektörümüzdeki yaşanan sıkıntıları konuşuyoruz. Yani bunların ivedilikle çözülmesi lazım. Çözülmediği noktada da en kötü insanlar biraz önce dediği gibi yeter be diyecek, ne yapacağım diyecek, ya param var diyecek ya veya ben başka yerde para kazanmaya çalışacağım diyecek. Başka sektöre gitmeye çalışacak veya ülkeden gitmeye çalışacak. Yazık yani, ülkemize yazık. Biz hepimiz vatanımızı çok seviyoruz. İnşallah biz burada hem rekabetçi kalırız hem de dünyada eski gücümüzü korur ve bunu büyütür hale geliriz. Yani tek beklentimiz bu. Bu sadece birlikle, odalarla falan da çözülecek bir şey değil. Hepimizin öncelikle tek bir yumruk olmamız lazım. Tek bir darbeyle, kuvvetli bir darbeyle bizim bunu gösteriyor olabilmemiz lazım. İnşallah o gücü hep beraber sağlar. Bu sıkıntımızı yetkili yerlere söyler ve buna acil bir de çözüm buluruz.